Başımıza gelen belalara, musibetlere, sıkıntılara sabretmek çok önemlidir. Hepimiz bunu biliyoruz aslında. Ama mücadele etmek de sabrın bir parçasıdır. Yalnızca durup beklemek aslında sabır değil. Dayanmak oluyor sadece bu. Sabrın aktif bir tarafı da vardır. Nasıl yaşadığım bu olumsuz durumun etkilerinden sıyrılırım demek de bir sabırdır. Bu düşünceyle ve bu davranışla belki de Allah'ın bize vereceği dayanma gücünü daha çok çekeceğiz. Sabır yalnızca bir musibet anında geçerli olan bir davranış değildir aslında. Alimler sabrı ikiye ayırmışlar. Birincisi, bildiğimiz manadaki sabır, musibetlere sabır. İkincisi ise ibadetleri ve güzel davranışları devam ettirebilmek için sabır. Kazandığımız güzel bir davranışı devam ettirmek zorundayız. Çünkü insan yalnız değildir hiçbir zaman. Onu doğru yolundan ayırmaya çalışacak olan birçok düşmanı var. Şeytan diyoruz değil mi? Şeytan, insanın faydasına olan hiçbir şey istemez. Bazen kendisi kandıramaz da o insanın başka bir arkadaşıyla gelir. O yüzden duada der ya büyüklerimiz, Allah'ım şeytandan ve şeytanlaşmış insanların şerrinden muhafaza eyle. Ben çalışıp evime helal lokma götürme derdindeysem, bunun önüne engel koymaya çalışacak. Bir öğrenci derslerine güzel çalışıp güzel bir meslek sahibi olup insanlara fayda sağlama derdindeyse, bunu da engellemeye çalışacak. Temelinde iyi niyet olan her şey, şeytan için engellenmesi gerekenler arasındadır. İşte bu nedenle yalnızca ibadetlerde, güzel ahlakta değil, hamurunda iyilik olan her eylemi devam ettirmek için bir kat daha fazla çabaya, yani sabra ihtiyacımız vardır. Çok önemlidir biliyor musunuz? Sabır cennetin anahtarıdır diye boşuna söylenmemiştir. Hacı Bektaş Veli'nin güzel bir sözü var. Akıllı insanın üç askeri vardır. Sabır, utanmak ve kanaat. Evet, akıllı insanın ahlakıdır bu. Sabır, sabredebilmek, utanabilmek, kanaat edebilmek. Maalesef ki günümüz biz insanların en çok terk ettiği şeylerdir bunlar. Sabır, birbirimize tahammülümüz kalmadı. Biri yanlışlıkla dalsa, gözleri şöyle bize dalsa, aslında bize bakmıyor ama bizim olduğumuz tarafa baksa, o bakıştan rahatsız olup Oradan ayrılmak yerine ya da tebessüm etmek yerine ya da konuşacaksak birine mi benzettin abi? Tebessümle bunu söylemek yerine hayırdır kardeş, ne bakıyorsun öyle dik dik diyecek hale geldik. Utanma desen zaten kalmadı. Erkeklerimizin ağzından küfür eksik olmaz, hanımlarımızın üzerinden de elbiseler eksik olur. Ve daha buna benzer, daha nicesi. Kanaat, şükür, o zaten tamamen kalktı. Hep ağlak bir insan haline geldik. Hep mutsuz bir çocuk haline geldik. Öyle ya, bazı insanlar, bazı çocuklar, yavrular vardır. Bir şey verirsin eline, o an mutlu olur, beş dakika sonra zırlamaya başlar. Ağlamaya başlar. Ulan derler ki eline az önce bir oyuncak verdim. Bak şunu verdim, anlamaz ama. Mutsuzdur çünkü. Böyle bir çocuk haline geldik. Büyük Üstad Hacı Bektaş Veli sabrı birinci sıraya koymuş. Bakın, üniversite sınavına hazırlanan bir genç sınav yaklaştıkça sabredememeye başlıyor. Sabredip, mücadele edip günlük çözmesi gereken soru sayısını biraz daha arttırması lazımken bir anda bütün çabasını bırakabiliyor. Bir güzelliğin yüzüp yüzüp kuyruğuna gelen tam sonuç alacak bir insan, onunla şeytan daha fazla uğraşır. Kendimizden biliyoruz. Medreselerde hafızlık yaparken ilk hafızlığında çok fazla uğraşmıyor. Sonlara doğru bir geliyorsun. Aman Allah'ım, dünyayı dar ediyor sana. Çünkü artık güzel bir sonuç ortaya çıkacaktır. Her şey için böyledir. Şeytanın burada vazgeçirme çabası ne kadar çoksa, kişinin de elinde uğraştığı her ne varsa onu tamamlama yönünde çabası o kadar yoğun olması lazım. Temiz bir niyetle başlayan, tam bitecekti ama bıraktım denen bütün işlerin temelinde aslında bu yatar. Kur'an-ı Kerim'de onlarca yerde sabredenlerden bahsediyor. Allah'tan namaz ve sabır ile yardım isteyin. Sabrı namaz gibi bir ibadetle yan yana zikrediyor Allah. Eğer bir kulun sabretmeden, sebat etmeden iyilikleri devam ettirmesi mümkün olsaydı, Allahü Teala Celle Celaluhu bunu defalarca hatırlatır mıydı? Ama bugün biz çocuklarımıza maalesef ki sabretmeyi öğretemedik. Neden? Çünkü her dediklerini hemen yaptık. Basit bir konuda bile bir dakika sabredemiyorlar. Bir su istiyorlar, hemen gelmezse çıldırıyorlar. Üç dakika sonra verebileceğinizi söylüyorsunuz, kıyamet kopuyor. Çünkü o anda istiyor.
Acıktığı zaman hemen yemek istiyor, kendini paralıyor. Yarım saat sonra yemek hazırlayacak olsanız bile annenin ne dediğini umursamadan sadece kendi istediğine odaklanıyor. Anne de en sonunda dayanamayıp yemeği önüne veriyor. Neden çocuklarımız yarım saat sabredemiyor? Çünkü biz de çocuğa sabredemiyoruz sevgili kardeşlerim. Maalesef biz de çocuğa sabredemiyoruz. Dedim ya, aslında çok da çocuktan bir farkımız kalmamış hale gelmişiz. Çünkü biz de onun isteğine sabredemiyoruz. Çocuğun istekleri bizi bunaltınca hemen onun dediğini yapmak istiyoruz. Bugün bir bardak su için bir dakika sabredemeyen çocuğumuzun yarın ibadetlerini, temiz ahlakını nasıl devam ettirip sabretmesini bekleyebiliriz ki? Çünkü o zaman mücadelesi daha çetin olacak. Biz ona sabretme, istekleriyle baş etme, bu davranışını kazandıramadık ki. Onun sert rüzgarlar karşısında dimdik durmasına alıştıramadık ki. Nasıl bekleyelim? Büyük velinin değindiği ikinci nokta da utanmaktır sevgili kardeşlerim. Utanmak. Halimizi görüyoruz. Her şey ortada. Utanma duygusunu kaybetmiş bir haldeyiz. Çocuklarımıza utanıp utanmadığını sorduğumuzda neden utanmaları gerektiğini soruyorlar. Bir gencimiz yakışmaz bir tavır sergilediğinde, kızım oğlum utanmıyor musun bu davranışından dolayı dediğimizde, hayır neden utanayım ki diyor. Başını öne eğmek, özür dilemek, yüz kızarmak bunlar yok. Üstüne bir de cevap veriyor. Yani neden utanayım ki? Toplu taşıma araçlarında çok kez şahit olmuşumdur. Gençler oturuyor, kucağında çocuğu olan bir bayan ya da yaşlı biri bindiği zaman kalkmıyor. Utanmıyor musun bak, bekliyorlar ayakta dediğinizde, neden utanayım ki ben? Ben de akbil bastım diyor, ben de kart bastım diyor. Oturmak benim de hakkım diyor. Biraz daha ısrar etseniz dayak yiyebilecek hale geliyorsunuz. Ya yine otobüslerde, benzeri yerlerde bir ortamda kız erkek hoş olmayan davranışlar sergileniyor. Otobüste sevişmeye başlanmış. Haberiniz var mı? Ama sorsan utanmıyor musun desen, neden utanayım ki benim sevgilim, benim eşim. Ulan senin eşin de burası yatak odası mı? Ahlaksız. Terbiyesiz adam. Parkları, sokakları, caddeleri, otobüsleri, her bir yeri yatak odası haline getirdiniz. Nerede bulsa orada öpüyor karıyı. Sorduğun zaman da benim diyor. Ulan zaten biz bizim demedik ki. Tamam senin. Ama usul bu değil. Ve maalesef bu adam neden utanayım diyor.
Ya. Utanmıyor musun dediğinde, sevgilim, arkadaşım, karım değil mi sana ne diyorlar? Liselerde ağzında sakız olmayan hiçbir gencimiz yok neredeyse. Uyarınca da bu durumu fazla abarttığınızı düşünüyorlar. Hiçbir şey yokmuş gibi görünüyor ama aslında çok şey var. Utanma duygusunun olmadığını gösteriyor. Utanma duygusu küçük şeyler ile başlar. Daha sonra büyük şeylerde kendini göstermeye başlar. Bugün öğretmenin yüzüne karşı sakız patlatan bir gençten ileride edepli ahlaklı olmasını nasıl bekleyebilirsin? Bu vatanın milletinin yavrularını, senin kendi çocuğunun, belki de onun çocuğu, torunlarının nasıl güzel ahlakta yetiştirilebilecek bir öğretmen olduğunu düşünebilirsin? Ya. O gün bir ses kaydı dinliyorum. Hocasına ses kaydı atmış. Hoca geliyoruz geliyoruz. Terbiyesizler. Aslında bu çocuklar değildir terbiyesiz olan, biliyor musunuz? Terbiyesiz olan bunların anne babalarıdır. Çünkü onlar terbiyeyi gizlediler. Belki onlar çok terbiyeli, terbiyeliydiler ama evladına vermediler. O hazineyi gizlediler. Gizledikçe onların da onlardan bir farkı kalmadı. Çünkü her evlat anne babasıyla anılır. Öyle değil mi? Ölürken bile filan oğlu filan diyorlar. Ya melekler bile o ruh kimindir filan oğlu filan diyorlar. Ananla babanla anılıyorsun. Kimin çocuğu bu? Falanın filanın çocuğu diyorlar mesela köylerde, şurada burada vesaire. Gençlerimiz yaşlı bir kişinin bir şey söylediğini ona karşılık verip hemen kapak yaptığını dile getiriyor. Sanki marifetmiş gibi. Halbuki bu bir edepsizlik, utanmazlık ve bugün bu durum özgüven sahibi olmakla karıştırılıyor. Çocuğumuz arsız, edepsiz, saygısız mı olsun? Allah'ın bir insana verebileceği en güzel duygulardan bir tanesi utanma duygusu değil mi? Ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Bütün peygamberlerin aslında söylediği ifade. Utanmıyorsan istediğini yap. Demiyor mu Efendimiz? Bir insan utanma duygusunu kaybettiyse geriye bir şey kalıyor mu ki? Necip Fazıl bir konferansında pek yakında diyor utanmaktan utanan bir nesil gelecek demiş. Tam da öyle bir çağda yaşıyoruz. Utanmaktan utanan bir nesil yaşıyoruz. Gençlerimiz utanmayı tabiri caizse eziklik olarak algılıyor. Özgüvensizlik deniyor, cesaretsizlik deniyor. Ya, bugün bedenini açan bir kadın mini etekle dolaşıyor. Neredeyse avret mehali göründü görünecek ki zaten avreti geçmiş de ana kısmından bahsediyoruz. Maalesef buna ne diyorlar? Ne kadar cüretkar diyorlar değil mi? Cömertçe sergiliyor diyorlar. Kendinize gelin arkadaşlar. Bana ne diye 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 kendi çocuklarımıza kadar geldi bu mesele.
Maalesef imanını tamamlayan bir unsurken edep haya o kadar çok zayıfladı ki. Burada gençlerimiz çocuklarımızdan çok, onlardan daha çok sorumluluk biz ebeveynlerine düşüyor. Edep haya duygusunu kazandırmamız için çaba göstermemiz gerekiyor. Evin içerisinde mahremiyetimiz yok. Bu da önemli bir konu. Anne baba herkesin ortasında giyiniyor, soyunuyor. Çocuğun üstünü başını herkesin içerisine çıkarıp giydiriyor. Bunlar basit gibi görünüyor ama bir mahremiyet duygusu oluşmuyor çocukta. Üstünü çıkaracak. Kızım gel odana bakayım, ben üstünü çıkarayım. Bir erkek kardeşi, bir diğer kardeşi varsa, kızım sen dur kapının arkasında bekle. Kardeşin üzerini çıkarıyorum, ayıptır, bakılmaz. Aynı şekilde anne. Kapı açık, İçeride çocuk mu geldi, girdi, hiç fark etmeksizin üzerini değiştirip çıkarıyor. Çocuklarda doğuştan gelen bir utanma duygusu vardır zaten. Bezli bir bebek dahi biraz aklı ermeye başladığı zaman tuvaletini bezine yapacak dahi olsa bir koltuğun, bir kapının arkasına girip yapıyor. Farkında mısınız? Bebekleri bir takip edin bakayım. Biraz böyle yürümeye başlar gibi olduğunda hemen başka yere geçiyor. Niye? Utanma duygusu var çünkü. Doğuştan gelen bir duygudur o. Ama anne babalar olarak bizler onun doğuştan olan bu güzel davranışını farklı kılıflarla çekip alıyoruz. İşte ne oluyor? Anne çok sevdiğinden dolayı çocuğun mahremiyet bölgesini öpüyor. Ah diyor, ben yerim seni diyor. Ya. Utanma duygusunu kız erkek ayrımı gözetmeden çocuklarımıza kazandırmalıyız. Konu erkek çocuk olunca maalesef ki anne babaların sınırları biraz daha gevşiyor. Erkek çocuk olunca kaba olmasına, birine lan demesine, belki vurmasına daha kolay müsaade ediyoruz. Erkeksin oğlum sen, yaparsın. Öyle mi? Evet, ben erkeğim. Demek ki bana serbest. Küfretmesini bir erkeklik olarak algılıyoruz. Oğlum şu amcana bir küfret bakayım diyor. Ya şunu yap diyor. Şuna bir parmak at bakayım diyor. Daha neler neler. Bu benim duyduklarımı siz de duymuşsunuzdur. Aynı mahallede yetişmedik mi? Farklı bir dünyada mı yetiştiniz? Ama bilmeliyiz ki bunun sonu kötü olacak. Küçük yaştan itibaren tedbirini almazsanız sıkıntı olacak. Çocuğumuz tatlılığıyla, şirinliğiyle utanmazlık yapıyor ama sonra büyüdüğünde problem yaşıyor. Bunlar bizim çocuklarımız. Bebeklik döneminden itibaren çocuklarınıza utanmayı öğretin. Utanmak kötü bir şey değil, özgüven eksikliği değil. Ne diyor Aşık Yunus? Gezdim Halep ile Şam'ı, eyledim ilim talep, meğer ilim bir hiçmiş, illa edep, illa edep.
Üçüncü silahımız kanaat. Kanaat aslında insanın bu dünyada mutlu, huzurlu yaşamanın kısa bir formülüdür arkadaşlar. Kanaat etmek. Evet, önemli bir nokta. Kanaat etmek. Yani şükretmektir aslında bu. Şükredebilmek. Çünkü Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu ne buyuruyor? Şükrederseniz nimetlerimi arttırırım. Sahip olduğumuza kanaat edip şükredelim ki Allah daha iyisini versin. Çocuklarımıza şükür, kanaat duygusunu kazandıralım. Büyüklerimiz bize ne güzel öğretirlerdi. Her sofrada elhamdülillah, çok şükür ya Rabbi, karnımız doydu. En azından bu kelimeyi, bu cümleyi öğret. Küçük gibi görünüyor ama içinde o gün sana verilenle yetinmeyi, onunla mutlu olmayı, verdiği için Rabbine teşekkür etme duygusu gizli aslında. Çocuklarımıza sahip olduğuyla yetinme duygusunu kazandırmak için önce her yemekten sonra elhamdülillah, Allah'ım çok şükür sen bize bu nimetleri vermeseydin, göndermeseydin biz aç kalırdık. Sana teşekkür ederiz Allah'ım. Çocuklarınıza bunu öğretin. Hazreti Ali Efendimiz, gönül darlığı geçim sıkıntısından daha şiddetlidir diyor. Kanaat sahibi olmayınca gönül darlığı, haset başlıyor. Şükredeceksin haline. Bu bizim elimizde. Geçen sosyal medyada bir hikaye anlatmıştım Instagram'da. İki tane kız çocuğu, o kadar zeki, o kadar akıllı, o kadar ilmi kısa sürede öğrenmişler ki bütün halk onları çok sevmiş. Babaları da bunları dağın başında bir dervişin yanına götürmüş. Demiş ki biraz daha ilimlerini pekiştirsinler. Tabi dervişin sohbeti ilk zaman hoşlarına gitse de sonradan sıkılmaya başlamışlar. Demişler ki bu derviş de her şeyi biliyor. Ona öyle bir şey soralım ki hiç bilemesin demiş. Düşünmüşler, düşünmüşler. Bir tanesi demiş ki buldum. Ne buldun? Ben demiş bir kelebek alacağım avuçlarımın içine. Dervişe de soracağım. Bu ölü mü sence yaşıyor mu? Derviş ölü derse kelebeği serbest bırakacağım. Yaşıyor derse elimle sıkıp kelebeği öldüreceğim. Yani derviş hiçbir şekilde bilemeyecek. Soruyor. Derviş efendi, elimde bir kelebek var. Sence ölü mü yaşıyor mu bu diyor. Derviş tebessüm ediyor, bakıyor, bakıyor.
Küçük kıza diyor ki, evladım bu senin elinde. Yaşaması da ölmesi de senin elinde diyor. Aynı şekilde bu dünyada mutlu olmamız da, aynı şekilde huzursuz olmamız da bizim elimizde. Elimizde olan ne var? Bunlar var. Evet, bunlar bana büyük sıkıntı, büyük imtihan. E ne yapacaksın? Sabredeceksin. Sabrettiğin halde gerçekten sana dünyanı cehenneme, zindana çeviriyorsa, onun da bir yolu var. Biz hep kendi kafamıza göre gittiğimiz için maalesef huzursuz oluyoruz. Birileri ne der diye düşündüğümüz için huzursuz oluyoruz. Halbuki Rabbimiz dünyadaki sıkıntıları bilmiyor mu bizi yaratırken? Haşa, ne demek? Soru bile garip. Biliyor, bunun için çözüm vermemiş mi Rabbim? Vermiş. Ama biz çözüm noktasına, kitabına bakmıyoruz. Diğer taraftan elimizdekilere de şükretmiyoruz, hamd etmiyoruz. Ya bir düşün bakayım, Allah sana verdiği nimeti kaç yüz bin kişiye, kaç milyon kişiye vermedi? Vermedi. Bir sıcacık yatakta uyumanın bedeli bile ne kadar büyük biliyor musunuz? Bakın Gazze. Görüyorsunuz bombardıman altında neler neler yapıldı çocuklar. Soğuk ev yok, sıkıntı büyük. Bir sıcacık battaniyenin altı onlar için ne kadar büyük bir değer. Belki onlar da bilmiyorlardı evvelce. Şu an bizim bilmediğimiz gibi. Bir sıcacık yemeğin karşılığı ne kadar büyük. Bir aile efradının toplanması masada beraber sohbetle, muhabbetle yemek yenmesi. Elindeki arabanın, düzeni kurulmuş işin kıymetini bilmezsin. Hep daha fazlasını istediğin için elindekiyle tatmin olmazsın. İşte bu sefer, bu sefer ne olur? Dedim ya az önce, gönül sıkıntısı maalesef ki gönül darlığı geçim sıkıntısından daha şiddetli oluyor. Kanaat sahibi olmayınca gönül darlığı başlıyor. Kendi yaptığın işte bir başkasına haset başlıyor. Bu duyguların hepsi birbirini tetikliyor. Onda var, bende niye yok denmeye başlanıyor. Hep bir başkasının sahip olduğuna çevriliyor gözler. Oysa azla mutlu olmayan bir insanın çokla mutlu olma şansı da yoktur. Çünkü bu bir sonsuzluk demek. Bolluk içinde darlık çekmemek için şükürler olsun demeyi öğreneceğiz sevgili kardeşlerim. Şükürler olsun.
Neymiş? Allah'ım sana sonsuz kere şükürler olsun. Evet, birinci bölümümüz sevgili kardeşlerim, utanma, önce sabırdı, sabretmek, utanmak ve kanaat etmek. Yüce Rabbim hepimizi bu duygular içerisinde yaşamayı cümlemize nasip eylesin değerli kardeşlerim.